Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Emsan, 6 parça midi tencere seti, 1690 lira. Madame, Coca Titanium 7 parça tencere seti, 1999 lira. Gri, renkli 3 çekmeceli modern, 2 kapılı gardırop, 1416 lira. Bayan, Ramadan polka dot, baskılı kaftan elbise, 365 lira. Bayan, düz renk dantel uzun, kollu bodycon tulum, 252 lira. Erkekler için fermuar cepli, bahar ve sonbahar ceket, 216 lira. 6 parça, porselen kahve çay seti, 890 lira. Karaca, üçlü kavanoz saklama kabı seti, 310 lira. Karaca, Zen yeşil 6 kişilik, kahve fincan takımı, 699 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, konforlu pamuklu terlikler, 180 lira. Makarna, yapma kesme makinesi, 999 lira. Tezgah, 6 buzdolabı 2 yıl garantili, 4299 lira. Altılı, saklama kabı seti, 108 lira. 7 parça, taş döküm cam kapaklı tencere seti, 1890 lira. Takı ve makyaj organizeri füme, 49 lira. 24 parça, porselen desenli lüks yemek takımı, 1990 lira. Babion, lüks porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1399 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 300 lira. Bayan, şık yanı büzgülü yüksek bel etek, 271 lira. Mademe, koka altını çay fincanı, 325 lira. Çiçekli, kapitone yatak takımı, 358 lira. Çekmeceli, dolap küpe kolye, düzenleyici, 486 lira. Akrilik, kapaklı atıştırmalık, servis tepsileri, 131 lira. 26 santim boyutunda tefal, titanyum tava, 184 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dikdörtgen, kahvaltılık, 202 lira. Kütahya, porselen 36 parça, kahvaltı takımı, 743 lira. Güral, porselen 12 parça kahve, fincan takımı, 460 lira. 12 parça, çay seti, 290 lira. Gold, fileli 18 parça yemek takımı, 799 lira.
Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 1429 lira. 16 parça, porselen çiçekli çay seti, 1344 lira. Çok amaçlı mobilya 2 kapılı giyecek dolabı, 1574 lira. İkili, paket ultra yumuşak, pamuklu banyo havluları, 398 lira. 1.8 litre, kapasiteli paslanmaz, çelik su ısıtıcı kettle, 799 lira. 4 parça, ultra yumuşak mikrofiber banyo havlu seti, 285 lira. Tek kişilik bir adet yumuşak ve rahat, yıldız baskılı flanel battaniye, 100x150 santim boyutunda, 264 lira. 6 adet, şeffaf plastik kapaklı kavanozlar, 194 lira. 1 adet, ölçü kapı plastik sıvı ölçü kapları tanesi, 21 lira. 32 parça, altın kenarlı porselen yemek takımı, 1557 lira. Bayan, tek parça dikişsiz yay süsü, dantel yarı şeffaf külot, 78 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, çiçek nakışlı sütyen, 150 lira. Çift kişilik polyester nevresim takımı, 262 lira. Erkekler için dayanıklı dış mekan, yürüyüş ayakkabısı, 235 lira. Erkekler için rahat dayanıklı, hafif yürüyüş ayakkabı, 280 lira. 8 parça, renkli paslanma çelik, tencere seti, 1190 lira. Ginkgo, yaprak sanatıyla süslenmiş metal duvar saati, 473 lira. Paşabahçe, 12 parça fincan takımı, 287 lira. Lüks, bölmeli metal patates soğanlık, 350 lira. Özel, tasarım düz yaprak desenli, metal ekmeklik kutusu, 200 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 1999 lira. Akrilik, dörtlü kahvaltı seti, tepsili vakum kapaklı, 210 lira. Siyah, çizgili üçlü kahvaltılık, 300 lira. Acar, Darya 6 kişilik 13 parça, porselen kahvaltı seti, 1350 lira. Ahşap, ayaklı standlı üçlü, seramik kahvaltılık seti, 160 lira. Dörtlü, kristal sızdırma kontalı kahvaltılık, 225 lira. Yıldız, çiçeği 6 kişilik 21 parça, kahvaltı takımı, 899 lira. 1 adet, modern metalik, sessiz duvar saati, 525 lira. 1 adet, geometrik desenli yastık kılıfı, 97 lira.
Çift kişilik çiçek desenli, fermuarlı yatak takımı, 318 lira. 12 parça, seramik kahve fincan tabak seti, 456 lira. Çift kişilik tropikal çiçek ve palmiye, yaprağı desenli nevresim takımı, 305 lira. Makyaj, kozmetik cilt bakımı, depolama organizatörü, 420 lira. Emsan, 7 parça tencere seti, 1300 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 490 lira. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 369 lira. 2 adet, servis kaşığı hediyeli kristal derin, salata kasesi, 118 lira. 7 parça, alüminyum döküm granit tencere seti, 1050 lira. Lav, Mira 12 parça çay seti, 310 lira. Lav, 6 parça orta boy kase, 115 lira. 26 santim boyutunda granit krep tava, 214 lira. Zümrüt, çelik 12 kişilik kaşık çatal bıçak takımı, 1349 lira. Toprak, oval fırın kabı kase, 79 lira. Yakarlı, banyo havlu seti, 140 lira. Cam sprey yağdanlık, 119 lira. Emaye, çorba tenceresi 16 santim boyutunda, 240 lira. 18 parça yemek takımı, 3599 lira. Ahşap 5 raflı organizer, 245 lira. 3 adet çelik, servis kaşık takımı 21 santim boyutunda, 129 lira. Granit yumurta tava seti, 18-20-22-24 santim boyutlarında, 350 lira. Kışlık içi peluşlu tayt, 131 lira. 22 santim boyutunda pilav tenceresi, 249 lira. 8'li standı baharat seti, 230 lira. İkili güneş ışığı ledli avize, 270 lira. 2 çekmeceli komodin, 495 lira fiyatı. Granit 5 parça tencere seti, 599 lira. Çiçekli fon perde, 70'e 260 santim ölçülerinde, 300 lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, 139 lira fiyatı. 6 adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam 210 lira. İkili bambu standı yağdanlık ve sirkelik, toplam 145 lira. 22 santim boyutunda 3 parça kızartma tencere, 350 lira.
4 katlı, mutfak banyo plastik raf ünitesi, 300 lira. Patates dilimleyici, 10 lira. 12'li metal çay tabağı, 150 lira. 12'li büyük, boy 2 litre kapasiteli dikdörtgen saklama kabı tanesi, 24 lira. İlk yardım çantası ve ecza dolabı, 199 lira. Kütahya, porselen kupa tanesi, 29 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.